Evet. Hülya, seni de biraz heyecanlandıralım.
Ay hocam.
Olur mu? Sol sinyal verdik. Aynasını kontrol ediyor. Soldaki güzergahtan gidecek. Yine zor olan güzergah. Evet. Süpersin. Hmm. Evet. Sonuna kadar çekmeyeceğim, merak etme.
Tamam hocam.
<laughs> Short video yaparız, tamam.
Tamam hocam.
Evet. Şu kavşağı çekeceğim özellikle. Ya bu kavşak niyeyse arkadaşlar bir kaos haline geldi. Ne olur bunu artık bir e, kaos halinden çıkaralım. Evet. Şimdi burada yavaş geliyoruz. Heh, ayağımızın biri debriyajda olsun. Yeşil yanıyor hala. Hafif fren. Daha yavaş. Daha yavaş. Tamam mı?
Hı hı.
Debriyaj ve frenle daha yavaş. Bu kadar hızlı değil.
Girmemem gerekiyor.
Tamam. Frenden çektik. Debriyajı az kaldırdık. Evet. Direksiyonu evet düz yapıp şöyle geniş gel. Ha. Evet, bu işte. Demin de bunu yapacaktın.
Evet.
Topla şimdi direksiyonunu. Bu. Evet. Süper. Diğer kavşağa kadar çekeceğim çünkü bu e, kavşakları fobi haline getirdiniz. Yeşil yanıyor. Evet, devam edelim. Hop, istop ettik. İşte burada heyecan yapıyoruz arkadaşlar.
Evet ya.
Al biri. Devam. Hiç heyecanlanmadan bir hakkımız daha var zaten. Güzel. Süper. Hülya tabii çekim yapıyoruz diye e, istop etti arkadaşlar. Yoksa hayatta istop etmez vallahi.
Gerçekten ilk defa <laughs> vallahi.
Demek ki ya ya işte heyecan böyle bir şey.
Evet.
Komisyon üyeleri olunca da böyle oluyor. Sol sinyal ver, geç sola. Bütün heyecanınızı bu videolarda atın arkadaşlar. Artık çünkü sınavda heyecan yapmayın. Şurada motorcularımız çalışıyor. O yüzden sağ dolu oluyor. Diğer videoda da anlatmıştım. elli ile gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz. İsra demin burada bir tık hızlı gitti. Siz yavaş gidiyorsunuz. Tamam mı kızlar? İsra da beni bunu seyrederken duysun. Kendi videonda seyrederken görürsün İsra'cığım. Biraz hızlı gidiyorsun. Evet. Aynen böyle sakin sakin Hülüşüm.
Burada da yolda poşetler, kutular.
Evet, evet Ceylin, sen de görün. Evet. <laughs> Yani görüyorsunuz derslerimiz çok eğlenceli geçiyor. Bekleriz Konyaaltı sürücü kursuna. Özel ders almak isteyenler de buyursun gelsin. Ehliyeti olanlar ama bir türlü trafiğe çıkmaya cesaret edemeyenler.
Ehliyeti isteyenler, teorik derslerimiz de çok keyifli geçiyor bu arada. Orada da Fatma hocam, Funda hocam, Kaan hocam.
Kaan hocam.
Evet değil mi? Bak.
Kaan Hoca muhteşem bir hoca.
Ya işte bak, Kaan hocanın hayranları <laughs> bunlar.
Gerçekten.
Evet. Şimdi Fatma hocam çok bozulacak. Fatma hocanın hayranı yok mu ya?
Fatma Hoca bizim dersimize girmedi.
Girmedi mi? Ha, ondan. Tamam.
Evet.
Evet, köpeklerimiz geçiyor karşıdan karşıya. Tam debriyaj, hafif fren. Evet, tamam, süper. Sol sinyali verelim. Şimdi ikinci kaos, e, kavşağımız. Artık bunlara ben öyle isim vereyim bari. Kaos kavşağı diye. Evet. Sol sinyali verdik. Buradan böyle minnak minnak. Benim bu lafıma da Mehmet Hoca çok gülüyor. Minnak minnak. Minnak minnak geçeceğiz. Dağlarda da kar var. Şöyle dur. Karları da çekeyim. Antalya'da dağlarda yağıyor. Biz aşağıda donuyoruz. Evet. Işığa dikkat ediyoruz. Otobüs seni korkutmasın. Heh. Gel şöyle yancağızına bunların. Ha. Evet. Şimdi burada durunca en büyük kaos sağa geçmek. Al biri. Hı. Devam et. Şimdi dikkat et buradakilere. Hı hı. Evet. Gel devam et bir yandan. Devam, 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 devam. Evet. Aynana, aynen. Buradan aynana bakıyorsun. Bu geçişi yapıyorsun. Bitti gitti. Orada geniş dönersen daha rahat olur ama otobüs vardı. Sen o yüzden öyle yaptın. Biliyorum. Evet, bu iki kaos kavşağını da bitirdik arkadaşlar. Videomuzu sonlandırıyoruz. Çünkü Hülya çok heyecanlanıyor. Ceylin de arkada oh seyrediyor kebap. Evet. Sınavda başarılar diliyorum herkese.